Merhabalar. Durukan Emlak olarak bugün size Karıncalık'taki her tarafı ormanla çevrili olan yüz bir ada sekiz parseldeki yedi bin dokuz yüz metrekarelik tarla vasfındaki arazimizi tanıtmak istiyoruz. Şöyle üç yüz altmış derece etrafından döndüğümde gördünüz ki her taraf ormanla çevrili. Bu arazimizde çok az miktarda bir eğim var. Gayet her tarafı sürülebilir düzeyde. Bu eğim size çok da güzel bir manzara sunuyor. Eğimin yönü güneydoğu istikametinde. Yani meyve, sebze yetiştirmek için, özellikle ceviz vesaire yetiştirmek için, ağaç tarımı yapmak için çok ideal bir açı. Yaklaşık dört yüz metre rakımdayız. Bu dört yüz metre rakımımız bizim hem şu an huzur dolu olan bir esinti ama rüzgar değil, dikkatinizi çekerim. Duymanıza sebep oluyor. Hem de serinlik sağlıyor. Şu arkamı döndüğümde görebiliyorsunuz ormanı. Çekimi yükleyebilmek adına kısa tutacağım. Güneş de tersimde. Pausa basıp çeşitli noktalardan devam edeceğim. Birkaç adım attım ki şuraya geçmek istemedim. Burası eliptik bir şekilde. Zaten ada parselini görürsünüz. Her, her tarafı telle çevrili. Tamam, eski teller ama bayağı sağlam. Ve e, alt taraftan kış deresine sınır. Şu gördüğünüz çınarlar, işte kış deresi sayesinde oluşmuş, büyümüş çınarlar. Devasa kökleri olan, gövdeleri olan çınarlar. Yürürken de görmenizi istedim eğimin azlığı açısından. Bu şekilde gayet rahat yürüyebiliyorum. Burası bir Alevi köyü, Türkmen Alevisi. Burada çok az satılık arazi bulabiliriz. Yani Türkmen köyleri genelde içe kapalı toplum olmakla beraber çok az arazi satılığa çıkarıyorlar. Evet, şu an alt noktasına vardık. İşte traktör için açılmış yol. Şöyle arkamı dönüp baktığımda hem güneşten kurtulmuş oluyorum. Hem böyle ormanı iyice bir görmüş oluyorum. Hem de eğimi hafifçe hissetmiş oluyorum. Tabii bu eğim bu noktadan o noktaya kadar belki yirmi beş yirmi derece vardır ama kademeli kademeli, birden değil, dalgalı bir eğim. Zamanında açılmış kuyusu tam köşede. Burası şu an kuru. Bu sene on beş yirmi yıldır gördüğümüz en büyük kuraklığı yaşamaktayız. Ama burası kuraklığıyla değil, suyuyla meşhur bir köy. Yani kuraklığıyla hiçbir şekilde meşhur değil. En azından bunu söyleyebiliriz.
Burada tarım yapılır. Ağaç yetiştirilir. Sadece kuyu biraz daha derin vurmak gerekiyor şu an. Bu gördüğünüz beş metredeymiş. Yani zaten kurak olsa beş metrede kuyu açılmazdı buraya. Ama şu an belki on beş metre inmek gerekebilir. Sınırınızda kalan çınarlar. Zamanında kesilmiş, yerinden patlamış, yıllardır kesilmeyen çok değerli şeyler. İleride kapısı. Bu kış deresi, devam ediyoruz. Kapıya yaklaşıyoruz. Koyun seslerini, çan seslerini duyabiliyorsunuzdur, köpek seslerini. Bu da bizim fıstık. Arazimizin sınırına geldik. Burada arazimizin resmi sınırları bitiyor. Fakat gördüğünüz üzere gene telle çevrili şekilde ormandan açılmış yeni bir bölge var. Bu da yaklaşık üç dönüm. Bu araziye girmek için burası kullanılmış. Burası tapusuz, ormana ait ama muhtemelen ön alım hakkınız olacaktır. Çünkü burası hemen sizin dibiniz ve başka da parsel yok. Yani sekiz dönüm tapu alacaksınız fakat kullanım alanınız yaklaşık on bir on iki dönüm olacak. Keçiler, çoban ablamız. Huzur dolu bir yer, hem de çok uygun fiyatı. Bence inziva isteyen, doğa isteyen bir insanın kaçırmaması gereken, uygun fiyatıyla az rastlanır bir arazi. Hele ki Türkmen köyü olması itibariyle özellikle Alevi arkadaşlarımız için çok büyük fırsat. Şöyle dere içinden girip çıkıyoruz. İster buraya köprü yaptırılır. Tek handikapı da bu zaten. İster bir jiple girilir çıkılır buraya rahatça. Bence jiple girilir çıkılır buraya. Burası da dere içi.